Evet arkadaşlar, ne yaptık? Temel kavramları bitirdik. Şimdi ne yapacağız? Temel kavramlarla ilgili birlikte soru çözeceğiz. Bu arada buradaki işimiz, amacımız sadece soruları çözüp cevaplarını vermek olmayacak. Soruları çözerken konunun da tekrarını birlikte yapacağız. O yüzden bu şekilde değerlendirelim buradaki soru çözümünü. Birinci soruyla başlıyoruz. Birinci soruda yukarıda bir açıklama vermiş ve bu açıklamaya bağlı olarak ölçme, ölçüt, değerlendirme kavramlarından hangilerine örnek verilmiştir diye soruyor. Şimdi birlikte açıklamayı okuyalım ve o açıklamanın içerisinde bu kavramlardan hangileriyle karşılaşıyoruz? Teker teker tespit edelim. yüz kişilik bir sınıfta geçmek için en az yetmiş alınması gereken matematik sınavından en az yetmiş alınması gereken, arkadaşlar bana söyler misiniz? En az yetmiş alınması gereken diyorsa bu ifade nedir? Bu ifade ölçüttür diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Bu bir ölçüt ifadesidir. Peki mutlak ölçüt mü, bağlı ölçüt mü? Kişinin başarısı bulunduğu gruba bağlı değişiyorsa bağlı ölçüttür, gruptan bağımsızsa mutlak. E yetmiş puan diyorsa yanındakinin ne yaptığının hiçbir önemi yok. Dolayısıyla nasıl ölçüttür? Mutlak ölçüttür diyebiliriz. Yani burada ölçüt ifadesi var mı? Var. Bunu işaretledim. Gereken matematik sınavından Barış seksen beş alarak sınıftaki en yüksek puanı elde etmiştir. Barış'ın seksen beş puan alması niteleme, tespit, betimleme işi değil mi? Evet. O zaman bu nedir? Bu bir ölçmedir. Ölçmedir. Dolayısıyla ölçme işlemi de var mı burada? Var. Buna bağlı olarak sınıftaki en yüksek puanı elde etmiş olması nedir? Bazı arkadaşlar şunu düşünüyor. En yüksek puanı elde etti. O zaman bu değerlendirme olur. Hayır. Sıralama ifadeleri, birinci, sonuncu ifadeleri de yine neydi? Ölçme. Sınıftaki en yüksek puanı elde etti demek de yine ne olacaktır? Ölçme ifadesi olacaktır. Ben hep şunu söylüyordum, değil mi? Unutmayın. Eee ne oldu diyorduk. En yüksek puanı elde etti de ne oldu? Ne oldu? Geçti mi? Kaldı mı? Bununla ilgili bir ifade var mı soruda? Buna bakacağız. Soruda şunu söylemiş mi? seksen beş puanı elde ederek en yüksek puanı elde etti ve bu dersten geçti. Bu dersten başarılı oldu. Böyle bir ifade var mı? Yok. Ama hocam yetmiş alması gerekiyordu. Bu çocuk seksen beş almış. İşte geçmiş. Onu yazmış mı adam burada? Yazmamış. Yazmadıysa o zaman ne yok burada? Değerlendirme yok. O ifadenin yazılı olması lazım. Tamam mı? Bunu görmeniz lazım. Dolayısıyla buradaki açıklamaya, paragrafa baktığınız zaman bir ve iki var ancak üç yok. Cevabımız ne oldu? Ceyhan oldu. Anladık mı arkadaşlar? Ölçme ve değerlendirme sürecinin aşamalarını istiyorsanız bir kez daha hızlı bir şekilde yazayım. Geçmeden ikinci soruyu yazayım hadi, içim rahat etmedi. Önce neyle başlıyorduk? Niteliğin belirlenmesi. Önce niteliği belirliyorduk. İkinci aşama neydi? Ölçme kuralının tanımlanmasıydı. Ölçme kuralı. Ölçme kuralı neydi arkadaşlar?
Niteliğin belirlenmesi aşamasında hedef davranışları belirledikten sonra sınavla ilgili yönergedeki yer alan kurallardan bahsetmiştik. Her sorunun kaç puan olduğu, sınavın kaç puan üzerinden değerlendirileceği, düzeltme formülünün kullanıp kullanılmayacağı gibi kurallar yazıyordu. Üçüncü aşamaya geçtiğimiz zaman ölçme işlemi yapılıyordu. Artık çocuk sınava girdi. Ahmet seksen beş puan aldı, Barış seksen beş puan aldı dersek ölçme işlemini yaptık. Oradaki, oradaki seksen beş ise ölçümdü. Yani Barış'ın seksen beş alması ölçme, oradaki seksen beşin ölçüm olduğunu söylemiştik. Bu dört aşama ölçme sürecinin noktalandığının göstergesidir. Artık ben bir sonraki aşamaya geçiyorsam ki bir sonraki aşama ölçüt, ölçüt varsa değerlendirmeye doğru devam ediyorum demiştim. Ölçüt aşamasında da ne yapıyorduk? Geçip geçememek için, başarılı olup olamamak için kriter tanımlıyorduk. Buradaki ifadede olduğu gibi en az yetmiş alması gereken ifadesi işte ölçüt ifadesiydi. Eğer ben ölçümle ölçütü kıyaslayıp karara varırsam o zaman bunun adı ne oluyordu? Değerlendirme oluyordu. Burada işte bir değerlendirme cümlesi görmedik. Burada kriter tanımlanmış, ölçme işlemi yapılmış ancak değerlendirme ifadesine yer verilmemiş. O yüzden cevabımız bir ve iki oldu. Konuyu da bir kez daha baştan sona tekrar etmiş olduk böylelikle. Geçtik şimdi ikinci soruya. İkinci soruya bakalım. İkinci soruda neden bahsediyor? Birlikte inceleyelim. İki parmağımızla kaldıralım. Evet, tek parmakla kalkmıyor niyeyse. İkinci soruya bakıyoruz. Zeynep on yedi Eylül iki bin iki yılında saat on üç otuzda doğdu ve şu an yirmi iki yaşındadır diyoruz. Yukarıdaki altı çizilmiş kavramlardan sırasıyla ölçek türü hangisinde doğru olarak verilmiş bunu soruyor. Şimdi ölçek türlerine geldiğimiz zaman kaç çeşit ölçeğimiz vardı arkadaşlar? dört. Neydi bunlar? Sınıflama, sıralama, eşit aralıklı ve eşit oranlı ölçek. Sınıflamayla sıralama ölçeği arasındaki ayrımı yaparken şunu söylemiştik. Sınıflama ölçeğinde benzerlik ya da farklılıklarına göre gruplama işi vardı. Bir üstünlük yoktu. Sıralama ölçeğinde ise bir üstünlük vardı. Azlık, çokluk, büyüklük, küçüklük ilişkisi vardı. Burada bir azlık çokluktan bahsettik. Bir üstünlük vardı. Ancak bu iki ölçekte de birim ve birimler arasındaki mesafe ile ilgili yorum yaparken şunu söyledik. Dedik ki sınıflamada birim yok, diğerinde ise birimler arası mesafe eşit değil. Birimler arası mesafenin ikisinin de eşit olduğu eşit aralıklı ve eşit oranlı ölçekten bahsettik sonrasında. Bunların ayrımını neye bakarak yaptık? Eşit aralıklı ve eşit oranlıyı kullanılan sıfırın çeşidine bakarak. Eğer izafi sıfır kullanıldıysa eşit aralıklı ölçek, gerçek sıfır kullanıldıysa eşit oranlı ölçek kullanılmıştır. Tamam.
Yani burada hızlı bir tekrar etmiş olduk. Şuradaki ifadelerdeki kullanılan sıfırın çeşidine bakalım. on yedi Eylül iki bin iki, yani miladi takvimde bir takvim gösterilmiş, bir tarih verilmiş. Buradaki başlangıç anını, sıfır anını düşündüğünüz zaman o andan öncesi yaşanmadı mı? Yaşandı. Sadece orası başlangıç noktası olarak tanımlandı değil mi? Eğer burası başlangıç noktası olarak kendi tanımladığım bir sıfırsa, kendi tanımladığım bir başlangıç noktasıysa nasıl sıfırdır? İzafi sıfırdır. Peki izafi sıfır varsa hangi ölçek düzeyindedir? Eşit aralıklı ölçek düzeyindedir diyebiliriz. Geldik ikinci ifadeye. Saatin on üç otuz olması. Saatin sıfır sıfır olduğu anı düşünelim. Yine orası gece yarısı başlangıç noktası olarak tanımlanmadı mı? Evet. Öncesi yok mu? Var. Sonrası var, öncesi var. Orayı biz başlangıç anı olarak tanımladık. Dolayısıyla saatin bu şekilde gösterilmesi yine izafi sıfır olduğu için eşit aralıklı ölçek düzeyindedir diyebiliriz. Geldik son ifadeye. Son ifadede ise yirmi iki yaşında olması. yirmi iki yaşında olmasına bakalım. yirmi iki yaşında olması arkadaşlar hangi ölçek türünde? Buradaki sıfıra bakıyoruz. Sıfır anından öncesinde yaşadı mı bu? Yok değil mi? Yani yaş düşünüldüğü zaman başlangıç noktasının öncesinde yaşıyor muydu? Yok. O andan itibaren başladı. Dolayısıyla buradaki sıfır gerçek sıfırdır. Yaşta kullanılan sıfır gerçek sıfırdır. Gerçek sıfırsa o zaman hangi ölçek düzeyinde işlem yapılmıştır? Eşit oranlı ölçek düzeyinde işlem yapılmıştır. O zaman aralıklı, aralıklı ve oranlı olması lazım. Cevabımız ne oldu? Ceyhan oldu. Tamam. Peki izafi sıfır ve gerçek sıfıra bağlı olarak bu ayrımı yapabiliyoruz dedik. Onun dışında bir de ben size şunu soracağım. Buralarda eşit aralıklı ve eşit oranlı ölçek düzeyindeki işlemlerde hangi işlemler yapılabiliyordu? dört işlemi düşündüğünüz zaman. dört işlemin tamamı da yapılabiliyor muydu mesela eşit aralıklı ölçeklerde? Yapılamıyordu değil mi? Eşit aralıklı ölçeklerde hangi işlemleri yapabiliyorduk biz? Toplama ve çıkarma. Peki eşit oranlı ölçekte hangilerini yapıyorduk? dört işlemin tamamını. Yani toplama, çıkartma, çarpma, bölme işlemlerinin tamamını yapabiliyorsunuz. Dolayısıyla katlama, oranlama nerede yapılabilir diye sorsaydı eşit oranlı ölçek düzeyinde derdik. Burada bir hatırlatma olarak burada belirtmiş olayım. Geldik şimdi üçüncü soruya. İkinci soruyu da cebimize koyduk. Geldik üçüncü soruya. Üçüncü soruyu yine iki parmağımızı kullanarak, tahta tek parmakla çalışmıyor. Evet. Geldim buraya. Ne diyor? Soruya bakalım. Ege öğretmen sene sonunda yaptığı tarih sınavında kimlerin dersi geçip geçemeyeceğine karar verirken sınıf ortancasını yani medyanını geçme notu olarak belirlemiş.
Yaptığı değerlendirme türü amacına göre ve ölçüte göre nerede yer alır diye soruyor. Hmm, bakalım. Şimdi buradaki anlatılan hikayede sene sonunda tarih sınavı yapıyormuş. Kimin geçip geçmeyeceğine karar veriyormuş. Amaca göre değerlendirmeyi düşündüğünüzde geçme kalma yargısına vardığınız değerlendirme türü neydi arkadaşlar? Summatif. Değer biçme düzey belirlemeydi. Dolayısıyla amaca göre değerlendirmede bu nerede yer alacak? Değer biçme düzey belirlemede. İkisi de farklı isimlerle gösterilmiş. Tamam, o zaman diğerlerini eledik. Peki geldik ölçüte. Ne diyor? Geçme ölçütü olarak neyi kullanılmış? Medyanı. Sınıfın medyanını geçme ölçütü olarak kullanmış. Medyan gruba bağlı olarak şekillenmez mi? Evet, gruba bağlı olarak şekillenir. Dolayısıyla gruba bağlı olarak şekilleniyorsa o zaman nasıl ölçüttür? Bağıl ölçüttür diyebiliriz. O zaman değer biçme, düzey belirleme ve bağıl ölçüt olduğu için cevabımız ne oldu? Ceyhan oldu. O yüzden cevap Ceyhan olacak. Bunu da geçiyorum arkadaşlar. Üçüncü soruyu da hallettik galiba. Geldik dördüncü soruya. Yine iki parmak kullanıyoruz. Dördüncü sorumuzda ne var? İki tane sınıfla ilgili bilgiler verilmiş. Tamam. Bir dershanede iki farklı sınıfın sıcaklık ve alan değerleri yukarıda verilmiştir. Sıcaklıklar otuz santigrat derece, on beş santigrat derece verilmiş. Alan da yirmi metrekare, kırk metrekare olarak verilmiş. Bu ölçümler ve kullanılan ölçekler düşünüldüğünde aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye soruyor. Şimdi önce buradaki ifadeleri yorumlamadan şuradaki ölçek türlerini birlikte bir yorumlayalım. Kullanılan buradaki termometre Celsius termometresi sıcaklığı gösterirken. Celsius termometresindeki sıfır gerçek sıfır mıydı, izafi sıfır mıydı? İzafi sıfırdı. Dolayısıyla izafi sıfır varsa hangi ölçek düzeyinde işlem yapılmıştır? Eşit aralıklı. Demek ki sıcaklıkların gösterimi eşit aralıklı ölçek düzeyindedir diyebiliriz. Eşit aralıklı. Peki eşit aralıklı ölçeklerde biz hangi işlemleri yapabiliyorduk? Biraz önce söylemiştim. Sadece toplama çıkartma, çarpma bölme, katlama oranlama yapılamaz demiştik. Geldik alana. Alanın sıfır olması öyle bir alanın ya da öyle bir özelliğin bulunmadığı anlamına gelecektir. Dolayısıyla buradaki sıfır nasıl sıfır? Gerçek sıfır. Gerçek sıfır kullanıldıysa o zaman hangi ölçek düzeyinde bir işlem var burada? Eşit oranlı diyebiliriz. Peki eşit oranlı ölçeklerde katlama oranlama yapılabilir mi? Evet, burada katlama oranlama da yapılabiliyordu. Bu bilgileri kullanarak şimdi aşağıdaki ifadeleri tek tek değerlendirelim. Bir sınıfın sıcaklığı diğer sınıfın sıcaklığından on beş santigrat derece daha fazladır. Bu söylenebilir. Çünkü biz şunu söylemiştik, izafi sıfırın kullanıldığı eşit aralıklı ölçek düzeylerinde de toplama çıkartma yapılabilir. Fark işlemi söylenebilir mi? Söylenebilir. Bu ifade doğrudur. Bunu söyleyebiliriz. Sınıfların sıcaklıkları izafi sıfırla gösterilmiştir. Zaten biraz önce söylemiştik. Bu ifade de doğru.
A sınıfının alanı B sınıfının alanından yirmi metrekare daha daha küçüktür. Peki kırka yirmi, evet yirmi metrekarelik bir fark var. Bu ifade de doğru mu? Doğru. Yine fark işlemini yapabiliyordunuz eşit oranlı ölçeklerde. Denizli'de diyor ki B sınıfının sıcaklığı A sınıfının sıcaklığının yarısıdır. Ha, şimdi burada dur. Şimdi sıcaklık birinin diğerinin yarısı olduğunu söylüyor. Katlama oranlama yapılabiliyor muydu İzafi sıfırın kullanıldığı ölçeklerde? Hayır. Yani eşit aralıklı ölçeklerde katlama oranlama yapamazsınız. Yarısıdır ifadesini kullanamazsınız. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. Peki Edirne'ye de bakalım. B sınıfının alanı A sınıfının alanının iki katıdır. Evet, bunu söyleyebilirsiniz. Yani birinin alanının diğerinin iki katıdır ifadesini kullanabiliriz. Peki şimdi size soru. Şimdi size soru. Ben bu sıcaklığı gösterirken hangi termometre ile bunları ifade etmiş olsaydım katlama oranlama yapabilirdim? Yani eşit oranlı ölçek düzeyinde işlem yapabilirdim. Hangi termometre? Aynen öyle, Kelvin termometresi. Eğer Kelvin termometresiyle ben bunu gösterirsem o zaman katlama oranlamada yapılabildiğini söyleyebilirim. Bunu da unutmayalım. Çünkü Kelvin'deki sıfır gerçek sıfırdı ve eşit oranlı ölçek düzeyindeydi. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Evet, burayı da hallettik. Şimdi beşinci sorumuza geçebiliriz. beşinci soruya geçiyoruz. Bakalım, geçmeye çalışıyoruz. Sanki birazdan geçeceğiz gibi. Çok az kaldı. Evet. Bayağı bir akıllı tahtayla boğuştuktan sonra şu anda galiba hepsini birden görüyoruz. Tamamdır. Evet, galiba şu anda her şey görünüyor. Devam edelim. Kütlenizi boyunuzun uzunluğunun karesine böldüğünüzde, yani kilogram bölü metrekare cinsinden gösterdiğinizde çıkan sonuç fazla kilolu ya da obez olup olmadığınızı belirtir. Bakın böyle bir hesaplama var. Buna bakarak siz obez olup olmadığınızı hesaplayabilirsiniz. Şu anda muhtemelen herkes videoyu bir durdurdu. Dur bir şurada bir videoyu durdurayım da bir kendimkini bir hesaplayayım diye herhalde herkes şu anda onun işlemini yapmaya başladı. Ne yapacakmışsınız? Kütlenizi kilogramı neye böleceksiniz? Boyunuzun uzunluğunu metrekare cinsinden neyse, metre cinsinden değeri neyse bunun karesini alacaksınız. Peki bu değer on sekiz buçuğun altındaysa ne olacakmış? Zayıf. on sekiz buçuk ile yirmi dört nokta dokuz arasında olursan normal kilolu. yirmi beş ile yirmi dokuz nokta dokuz arasındaysan fazla kilolu. otuz otuz dokuz arasındaysan obez. kırk ve üzerinde ise morbid obez adı veriliyormuş.
Eğer K P S S'ye hazırlanmanın başındaysanız, yani sürecin başında bu hesaplamayı yaptıysanız yukarıda bir yerde, sürecin devamında aşağı doğru kayabilirsiniz. Çünkü genellikle böyle bir durum gerçekleşiyor. Sürecin başında arkadaşlar biraz daha bakımlı, biraz daha kendine dikkat eder yapıda, kilosuna falan biraz daha dikkat ediyor. Ama K P S S sürecine adım attıktan sonra senenin sonuna doğru çok da fazla hareket olmadığı için biraz daha bu kilolar artabiliyor. Neyse, hadi şimdi tekrar soruya dönelim. Buna göre vücut kütle indeksinin hesaplanmasında kullanılan ölçme türü ve bunun değerlendirmesinde kullanılan ölçü türü aşağıdakilerden hangisinde birlikte verilmiştir diye soruyor. Bende mi? Ya bende her zaman ben hangi aralıktaydım? Şurada normal kiloludayım. Ya ben normal hesapladım bunu bu arada. Ben de ilk soruya baktığım zaman bu hesaplamada benimki de yirmi dört civarında falan çıkıyor. Ama şu fazla kiloluya çok yakınım yani. Biraz daha kilo almış olsam şurada bir yerde yer alacağım ben de. Ama benim yerim burası. Neyse, hadi şimdi buraya bakalım. Buradaki ölçme türü nedir diye soruyor. Buradaki ölçme onunla o çarpılıp ona bölünerek böyle hesaplamalar yapılıyorsa, formül varsa nasıl ölçme arkadaşlar bu? Türetilmiş ölçme. Dolayısıyla burada türetilmiş ölçme var diyebiliriz. Burada sorun yok. Peki kullanılan ölçütün türü ne? Şununla şunun arasındaysam buradasın. Bununla bunun arasındaysam buradasın diyorum. Yanındakilerin durumu senin durumunu etkiliyor mu? Hayır, etkilemiyor. Net sınırlar mı koyulmuş? Net ölçütler mi var? Evet. O zaman nasıl ölçütler tanımlanmış? Mutlak ölçütler tanımlanmış. Dolayısıyla türetilmiş ölçme vardır ve kullanılan ölçüt türü nedir diye soracak olursa mutlak ölçüt kullanılmıştır diyeceğiz. Var mı burada anlaşılmayan nokta? Kafanıza takılan bir şey var mı? Yok herhalde. Bu arada hesaplamayı yapanlar benimki niye çıkmıyor diye düşünenler olabilir. Boy uzunluğunuzu metre cinsinden alıyorsunuz. Yani bir virgül yetmiş beş, bir virgül seksen beş gibi, tamam mı? Öyle alacaksınız. Hesaplamayı yapan arkadaşlar olabilir. O şekilde hesaplasın. Neyse, şimdi hadi altıncı soruya geçelim. altıncı soruda ne varmış bakalım. altıncı soruda ne var? Evet. altıncı soruda yukarıdakilerden hangisi doğrudan ölçmeye örnektir demiş. Doğrudan ölçme hangisi? İngilizce öğretmenin öğrencilerinden kaçının İngilizce dersinden başarılı olduğunu söylemesi. Bak, İngilizce dersindeki başarısını belirlemesi demiyor. İngilizce dersinden kaç tanesinin başarılı olduğunu söylemesi. yedi öğrencim başarılı oldu, üç öğrencim başarılı oldu demesinden bahsediyor. Bu nasıl ölçmedir? Bu doğrudan ölçmedir arkadaşlar. beş kişi başarılı oldu, dört kişi başarılı oldu dersem bu doğrudan ölçme olacak. Evet. Geldik ikinci ifadeye. Beden eğitimi öğretmeninin öğrencilerin atış becerilerine, becerilerine puan vermesi diyor. Beceriyi puanlamaktan bahsediyorsa bu nerede yer alıyordu?
Dolaylı ölçmede yer alıyordu. Bu dolaylı ölçmede. Puanlamaktan bahsediyorsak hemen dolaylıya gidin demiştim. Matematik öğretmeninin öğrencilerin sayısal işlem yeteneğini hazırladığı testle tespit etmesi. Öğrencilerin işlem becerisini, yeteneğini ne yapıyor? Bir test veriyor önüne, oradaki verdiği cevaplara bağlı olarak puanlıyor, hesaplıyor. O zaman bu da nerede yer alacaktır? Bu da dolaylı ölçmede yer alacaktır. O zaman hangileri ya da hangisi doğrudan ölçme diye soruyordu. Cevabımız ne olacak? Yalnız bir olacak. Yani Adana oldu. Var mı burada anlaşılmayan nokta? Yok herhalde. Süper, süper, süper. Çok güzel. Yedinci soruyla devam ediyoruz. Yine iki parmak kullanmak zorundayız. Evet, bakalım. Bir öğretim programında sürekli geri bildirim sağlayarak iyileştirici önlemlerin alınmasına katkıda bulunabilecek bir kontrol sistemi oluşturulmuş. Hmm. Ve bu süreçte ara sınavlardan faydalanılmıştır. Ara sınavlardan faydalanılmış. Sürekli geri bildirim sağlayabilmek, iyileştirici önlemler alınması. Bak bunlar anahtar. Yapılan bu sınavdaki temel amaç, temel amaç eksik öğrenmeleri ve kavram yanılgılarını tespit etmektir diyor. Bu çok önemli. Yapılan sınavdaki öğretim kalitesini artırıcı nitelikte olup hedef davranışlarının ulaşılma düzeyiyle ilgili bilgi sunmaktadır diyor. Tamam. Bu süreçte verilen değerlendirme türlerinin hangisini kullanıldığı söylenebilir. Arkadaşlar ne demiştim? Eksik öğrenme, öğrenme eksikliği, kavram yanılgıları, buna vurgu yapıyorsak buradaki amaca göre değerlendirme türünde nereden bahsedebiliriz? Formatif değerlendirmede. Formatif ismini burada görebiliyor muyum? Hayır. İkinci ismi neydi? Biçimlendirme ve yetiştirme sınavlarıydı. Dolayısıyla cevabımız ne olacak? Ceyhan olacak. Yani biçimlendirme, yetiştirme ya da diğer adıyla formatif değerlendirme olacak. Buradaki amaç not vermek değildi. Gidişatı gözlemlemek, eksik öğrenme var mı yok mu bunu tespit etmek için yapıyorduk. Arada sınavlar yapıyorduk çocukları. Yaprak testler, quizler bunun örneğiydi. Unutmayalım. Yedinci soruyu da hallettikten sonra sekizinci soruyla devam ediyoruz. Sekizinci soruya bakalım. sekiz aşağıda bir yerde galiba. sekizi bulabilecek miyim? Kaymıyor şu anda. Sanki. Evet, kaymaya başladı. Tamam, sekizinci soruyu da bulduk. Bir değerlendirme sorusu yine bakalım. Aşağıdakilerden hangisinde mutlak değerlendirme yapılacağı belirtilmiştir diye soruyor. Mutlak değerlendirme yapılacağı. Mutlak değerlendirme yapılabilmesi için gereken koşul neydi? Mutlak ölçütün olması. Hangisinde mutlak ölçüt varsa orada da mutlak değerlendirme vardır demiştik.
Dolayısıyla biz burada mutlak ölçüt ya da mutlak değerlendirme ifadesini arayacağız. Aritmetik ortalamanın on puan üzerinde puan alanları dersten geçecektir diyor. Şimdi buradaki ifadeyi düşündüğün zaman ortalamanın on puan üzerinde alanlar, kişinin başarısı bulunduğu gruba bağlı mı şekilleniyor? Evet. Sadece senin ne yaptığın önemli değil. Yanındakilerin de ne yaptığı burada belirleyici ve önemli. Dolayısıyla burası nedir arkadaşlar? Bağıldır diyebiliriz. Bu bağıl. Bunu geçtik. Testin standart sapmasının beş katı ve üzerinde puan alanların derste başarılı sayılacağını söylemek. Bu ne olacak? Standart sapmanın beş katı. Yine bulunduğu gruba bağlı mı şekillenecek? Evet. Bu da bağıl oldu. Bunu da hallettik. Geldik C'ye. Alınabilecek en yüksek puanın yüzde altmışını alanlar programa kabul edilecektir. Alınan demiyor. Alınabilecek en yüksek puanın yüzde altmışını alan. Alınabilecek en yüksek puan ne? yüz puan değil mi? Atıyorum yüz puanlık bir sınavda yüz. beş yüz puanlık sınavda beş yüz. Alınabilecek en yüksek puanın yüz olduğunu düşündüğün zaman yüzde altmışı nedir? altmış puandır. Aslında bu sana ne demek istiyor biliyor musun? yüz puanlık bir sınavsa bu sınav altmış puan ve üzerindekiler başarılı kabul edecek. Eğer böyle bir değerlendirme varsa bu ölçüte göre nerede yer alır? Mutlakta yer alır. Yani cevabımız Ceyhan oldu. Ama Denizli ve Edirne'ye de bakalım. Sınava giren adayların ilk yüzde yirmi beşi arasında yer alanlar kontenjan belirtilirse yüzdelik bu şekilde ilk yüzde on, ilk yüzde beş, ilk yüzde yirmi beş gibi ifadeler varsa burada nasıl ölçüt vardır? Bağıl ölçüt ve bağıl değerlendirme vardır. Dersten geçebilmek için yüzde onluk dilim içerisine girmekten bahsediyor. İlk yüzde onun içerisine girmek de yine neyle alakalıdır? Bağıl ölçütle ve bağıl değerlendirmeyle alakalıdır diyebiliriz. Dolayısıyla Denizli ve Edirne'de bağıl oldu. Cevabımız Ceyhan oldu. Burayı da hallettik. sekizi de geçiyorum arkadaşlar. Geldik dokuzuncu soruya. dokuzuncu soruya bakalım. Aşağıdaki açıklamalardan hangisinde birimin eşitlik ilkesine aykırı bir durum örneklendirilmiştir diyor. Hangisinde birimin eşitlik ilkesine? Peki birimin kaç tane ilkesi vardı? Bundan bahsedelim. Birimde bulunması gereken üç özellikten bahsetmiştik. Neydi bu özellikler arkadaşlar? Eşitlik, genellik ve kullanışlık. üç tane ilkeden bahsetmiştik. Peki eşitlik ilkesi neydi? Hatırlayalım. Birimin her bölmesinin birbirine eşit olmasıydı. Yani buna aykırı durumların neler olduğunu hatırlayacaksınız hemen. Adımdan bahsetmiştik, karıştan, kulaçtan, bunların standart bir değeri yoktu. Dolayısıyla eşitlik ilkesine aykırı demiştim. Bu bir. İkinci ilkemiz genellikti. Genellik evrensellikle ilişkilendirmiştik. Her toplumda o zaman dilimi içerisinde aynı şekilde birim algılanıyorsa bu genellik ilkesine uygun olduğunu gösteriyordu.
Ama Türkiye'de yaygın olarak şu anda kullanılmayan birimlerden bahsediyorsak o genellik ilkesine aykırıdır demiştim. Sonra da arkasından kullanışlık ilkesinden bahsettik. Kullanışlık ilkesi ise şuydu. Neyi ölçeceksem o ölçeceğim özelliğe uygun birim kullanacağım. Mesela kendi boyumu ölçerken birim olarak kilometre kullanmam. Eğer kilometre kullanırsam neye aykırıdır? Kullanışlık ilkesine aykırıdır demiştim. Bu üç özellikten bahsettik. Şimdi bizden istediği şey hangisi eşitlik ilkesine aykırı durum diye soruyor. Bakalım. Bir kuyumcunun altın bilekliği tartıp ölçümünü kilogram cinsinden göstermesi. Ölçümü kilogram cinsinden değil de bilekliği tarttığında sen neyle gösterirsin bunu? Gramla gösterirsin. O zaman bu hangi ilkeye aykırı? Eşitlik ilkesine değil, kullanışlık ilkesine aykırı. Tamam mı? Yani bu kullanışlık ilkesine aykırıdır diyebiliriz. Bunu söyledik. Geldik B şıkkına. Yurt dışına giden Emre'nin hız sınırı levhalarında mil bölü saat yerine kilometre bölü saat olarak yorumlayıp ceza yemesi. Ki bu yaşanmış bir hikayedir arkadaşlar. Gerçekten böyle bir cezada yemişliğim vardır. Eğer böyle bir durum varsa bu neyle alakalı? Bu neyle alakalı? Genellik ilkesiyle alakalı değil mi? Genelliğe aykırı bir durum. Genelliğe aykırı bir durumdur diyebiliriz. Hatta arabadan indikten sonra da ne demiştim? Siz beni civata mı sandınız? Bakacağız demiştim o zaman da. Neyse, onu söyleyen arkadaşa da selam olsun. C ile devam edelim. İç Anadolu bölgesinde kullanılan birimin ülke genelinde bilinmiyor olması. Bu neyle alakalı? Bu da evrensellik, evrensellik ilkesiyle alakalı. Neden evrensellik ilkesiyle alakalı yine? Çünkü her yerde, her toplumda aynı birimin kullanılmamasına vurgu yapıyor. Yani yine genellik olduğunu söyleyebiliriz. B ve C ikisi de genellik ya da evrensellik diyebiliriz. Denizli'ye geldik. Karışla ölçüm yapan iki ustanın yaptığı ölçümlerde masanın boyunu farklı ölçmeleri. Evet, eğer masanın boyunu farklı ölçüyorlarsa karışla ölçüm yapan iki tane ustadan bahsediyor. Bu hangi ilkeye aykırı olduğunu söyleyebiliriz. Eşitlik ilkesine aykırı bir durum olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla cevabımızı da bulduk. Cevabımız Denizli. Ama Edirne'ye de bakalım. Bir uygulamada K P S S ne kadar zaman kaldığını saniye ile gösterilmesi. Evet, böyle psikopatça şeyler var. Bazı arkadaşlar bakıyor. Hocam şu anda K P S S şu kadar salise kalmış falan. Yani kendine herhalde dert edinmek için yapıyorlar böyle şeyi. Niye yapıyorlar bilmiyorum ama burada neyle gösterilmesi gerekir bunun? Saniye ile salise ile gösterilmemesi gerekir. Hangi ilkeye aykırı diyecek olursak yine kullanışlık ilkesine aykırı olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla cevabımızın Denizli olduğunu söyledik. Geldik şimdi onuncu soruya. Son sorumuza bakalım arkadaşlar. Ondan sonra temel kavramlarla ilgili testimizi noktalamış olalım. Ha, bu onuncu soruyu Aslında buradaki hikayeyi bundan önceki ünitelerden bir tanesinde de çözmüştüm. İlk başta size değişkenler ve korelasyon konusunu anlatırken bu hikayenin tamamından bahsetmiştik. Burada bir fen öğretmenimiz vardı. Sedat öğretmen fen bilimleri dersine girmiş olduğu iki sınıfta deneysel bir çalışma yapmaya karar vermiş. Her bir sınıf için aynı cins saksı, tohum, toprak ve gübre almış. Eşit miktarlarda toprakla doldurduğu iki saksıya aynı cins tohumları ekmiş. Ancak saksılardan birine gübre koyup diğerine gübre koymamıştı. Her iki sınıf için gübreli ve gübresiz ikişer saksı hazırladıktan sonra kırk beş gün boyunca dört saksıyı da eşit miktarda sulamış. kırk beş günlük süreçte her gün bitkilerin gelişimini kaydeden Sedat öğretmen ilk sınıfta gübre konulan bitkinin gübre konulmayan bitkiden dört santim daha uzun olduğunu görmüştür. Ancak ikinci sınıfta yaptığı ölçümlerde bitkilerin boyunda planladığı gibi bir değişimin olmadığını fark etmiş ve bu duruma şaşırmıştır. Bunun nedenini araştıran Sedat öğretmen ikinci sınıfta gübre konulan saksının gölgede kaldığını fark etmiştir demişti. Biz bunu nerede açıklamıştık hatırlıyorsanız bağımlı bağımsız değişkeni anlatırken göstermiştik. Neyin neye etkisi araştırılmış burada? Gübrenin uzamaya etkisi araştırılmıştı. Gübre bağımsız, bitkinin boyu uzaması ise bağımlı değişken demiştik. Şimdi burada başka bir şey soruyor. Öğretmenin bitkinin gelişimini izlediğinde bir bitkinin diğerinden dört santim uzun olduğunu tespit etmesi. Tespit etmesi, biri diğerinden dört santim daha uzundur demesi. Ölçme değerlendirme sürecindeki hangi kavramlara örnek olarak gösterilebilir demiş. Eğer bir tespit işi varsa, niteleme, betimleme ifadesi varsa burada ne yapılmıştır arkadaşlar? Ölçme işlemi yapılmıştır. İki ölçme işleminin sonucunu kıyaslanıp bu aradaki farkın belirlenmesi de yine bir ölçme işlemidir. Bunu unutmayın. Yani birinci bitkinin boyunu ölçmek, ölçme, ikincininkini ölçmek, ölçme, ikisini kıyaslayıp aradaki farkı tespit etmek de yine bir ölçme işidir. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olacak. Kısaca temel kavramlar konusuyla ilgili tekrar da yapmış olduk. on tane de soru çözdük. Sizden ne istiyorum şimdi? Sizden şunu istiyorum. Soru bankasındaki temel kavramların ünitesinin tüm soruları çözmenizi, hemen arkasından çıkmış sınav sorularının tamamını bitirmenizi önemli rica ediyorum. Çünkü artık bu üniteyi de noktaladık. Nereye geçeceğiz? Belki de, belki de çoğu arkadaş istatistikle ilgili ön yargısı çok. En zor istatistik diye düşünüyor. Ama oradaki biz açığımızı eksiğimizi kapatmıştık. Belki de en önemli olan üniteye geçeceğiz şimdi. Hatalar ve ölçüm aracının özelliklerine geçeceğiz bir sonraki videoda. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.